Eğlence T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlere e, Bandicam şarkı, yani Bandicam'ı açtığımızda bizim sesimiz çıkmayacak. Ama e, arkamızdaki şarkı bulanık değil, düzgün çıkacak. Onu göstereceğim. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan ayarlar seçeneğine giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan logoya basmayın sakın. E, şunu da göstereyim. Fare efekti benim işime yaramıyor ama arkadaşlar şu fare vurgu efekti benim gördüğünüz gibi mouse'umda mavi şey var. O bakın görüyorsunuz. Tamam, bu böyle olsun. Arkadaşlar sesi de e, dediğim şeyi yapmak için, yani dediğim şey de e, şarkının sesinin bulanık gelmemesi için mikrofonu Win yedi Sound yapacaksınız. Win yedi Sound yazdığınızda sizin sesiniz çıkmayacak ama açtığınız şeyin sesi çıkacak. Ee, arkadan şarkı açarsanız onun sesi çıkacak ama sizin sesiniz çıkmayacak. Sonra tamam sembolüne basacaksınız. Kapatacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra şarkınızı açarsınız. Bir şey daha göstereceğim. Ayarlar menüsüne geldiğinde diğer arkadaşınızın, eğer sizin sesinizin çıkması için mikrofon diyeceksiniz. Eğer başka bir arkadaşınızla konuşuyorsanız ikinci aygıtı da Win yedi Sound yaparak arkadaşlar o arkadaşınızın da sesini daha düzgün ve daha net şekilde çıkarabilmenizi sağlıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.